Evet, şu anda merak ediyor musunuz mahallenin önemini? Geçelim. Yana yana bunu izledik.
Toca Boca.
Toca Boca. Telif yemem inşallah. Son sözden. <laughs> Bu ne ya? Merhaba, lütfen devam etmek için arkadaşlar. Evet. Yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Galiba burası bir pet shop. Yani ben de pet alayım yani, ne yapayım? Yüklensin. Arkadaşlar bu arada daha fazla video gelmesi için bu videoya bir like gelsin. O zaman biraz daha video çekebilirim. Bir dakika. Dal. Dalın beyler, pet alın. Ne oluyor ya? Bize bu kadar hiç müşteri gelmezdi. At şu PlayStation'ı ya. Al ver bebeğin eline ya. Ne PlayStation'ı, petler daha iyi. Lan gözlüğü düştü benim karakter. Lan benim gözlüğüme. Bunu sen. Elindeki ne lan? Ben de geleceğim. Bunun gözlüğü niye hep çıkarıyorum ben ya? Evet sen de. Babalayı geçin. Heh, heh. Kitabı bırak. Kendi kitabını okuyor bir de. Haysiyetsiz. İlk ben seçiyorum. Acaba ne seçsem, çok seçenek var. Ben bunu alacağım. Aha, ben bir dedektifim. Ya. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Burnuma vurdular. Burnuma. No, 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 no. Doktor gel. Ha, tamam ben de gittim. Tam da tala bende. Doktorum nerede bilmiyordum.
Pardon hanımefendi. Tutanladı da tamam. De bakalım. Ben de aldım. Hey, tamam, şimdi de bilirim. Ay ben seçim çok rahatsızım ya. Ay ya ben bunu istiyorum. Ben kasiyerim. Pardon. Ben de bunu alacağım. Tamam. Ben neyi alsam? Yılan. Yılanı alacağım. Yok ya, ben alacağım. Sen git. Sıra o zaman bende. Ben şu tatlı kediciyi alacağım. Bana telefon lazım. Efendim telefonlarımızı gösterelim. Efendim telefonlarımız burada. Hani nerede? Hani nerede? Hangisini istersiniz? Tablet, dergi, bilgisayar, fotoğraf makinesi ve telefonlar. Ben şundan istiyorum. Şu altından mı? Evet. Buyurun. Evet. En iyi telefonumuz da gitti. Çok güzel. Sıra bende. Bu sizin mi? Zaten satacaktım. Alabilirsiniz. Yok ya, ben gitmeyeyim. Ben ne alacağım? Bana hiçbir seçenek bırakmadınız. Ben de bunu alacağım. Ben bununla biraz oyunlar oynayalım. <laughs> Dergi. Bir bakar mısınız? Burada dergi var mı dergi? Bakalım bakalım. Efendim. Uzay dergisi var, sever misiniz? Severim. Buyurun o zaman. Sağ olun. Sadece ben mi kaldım kız? Ben nasıl için yoksa? Ay ben bunu sevmedim. Ay ben bunu seçeyim. Gel lan elma. Bye. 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 Başka kimse kalmadı.
Kaç para tuttu abi? Her şey hadi.
Sen tüm parayı ödeyeceksin. Köpeğini bırak. Oyuncağını ver. Biraz da kemik. Kemik. Ya da o orada oynasın. Hamster da alabilirlerdi ama almadılar, sattılar. Direkt böyle kutuyla verecektim.
Tamam ya, ben temizlerim. Oldu mu? Diğer yerleri de hop hop hop. Yok pardon, siz başkasıydınız. Hop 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 hop. İyi. Köpeğimi de temizleyeyim.
Oh, abart abart. Abartabilirsin. Abartacaksın zaten.
Hmm.
Beni değil.
Şöyle. Fotoğrafınızı çekeyim mi? Onu bırak. İlk önce sonra çek. Çekemedim efendim. Heh. Tamam, elime aldım. Sil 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 süpür. Sil süpür. Sil süpür. Vay be. Futbolda ne becerikliydim be. Hala şu an kafamda sektirebiliyorum. Bu ne ya?
Top.
Gitme. Ay cüzdanım gitti kız. Neyse, aynı yerleri çektik. Cüzdanım. Gitme aptal top. Heh. Torun çekici gibiyim vallahi. Ya. Dur ya, şunu ben bir atayım. Hı, tamam.
Kim attı o topu?
Hangi top?
Tamam, bitti iş.
Al. Bir dakika. Gelsene sen bir benimle.
Süpürgem gidiyor. Geleceğim tabii ki de.
Heh. Bak. Hadi bye.
Adama bak ya. 2 saat benimle kafa tutuyor. Hayır, aynı dükkana tekrar girmek istemem. Money money money. Lady çektik ki. Hadi hadi. Ah, iyi iyi. Selam. Hoş geldin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyor bu? Telsiz. Birisini götüreceğim de istemiş. Gitti telsiz güzelim. Güzelim telsiz gitti ya. Bir dakika şunları. Neyse. Aa, birisi çöpten almış, oley. Lütfen, lütfen beni kurtarır mısın? Tamam. Her şeyini çöpe atıyorum. Yetti ulan. Çöp nasıl sığıyor ben de bilmiyorum. Kapgarip bir Toca Life dünyasında yaşıyorum zaten. Hadi lan bu gemi. Hayır, o benim küçüklüğüm. Al. Dükkanını boşaltıyorum. Telefonlar, tabletler, bilgisayar. Laptopu atmayacak oley. Bu laptop mu? Evet. Hayır. Şimdi bana money ver. Çabuk. Yoksa en sevdiğim fotoğraf makinesini çöpe atarım. Tamam. Hemen paramı çekip geliyorum. Aa, para alıp geleceğim. Heh, buradasınız. Money'niz değersiz. Ay, ne yapıyorsun? Ver bakayım sen şuna. Çabuk. Heh, elimin kolumun para dolmasını istiyorum. Al senin cüzdanını. Aldım. Ay, ne yapıyorsun? Para aldı gidiyor. Al 20 dolar. Ver bakayım. Hı. Sağ ol canım. Hadi bye.